Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Suat Umurhan'la birlikte Fenerbahçe'nin gündemini değerlendireceğiz. Abi öncelikle hoş geldin. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Sercan. İyi yayınlar benden de.
Abi çok teşekkür ediyorum tekrardan. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'de e, diyebiliriz artık. Oyuncunun kendisiyle de anlaşıldı. Fenerbahçeli yetkililer şu an e, Lizbon'da abi bildiğin gibi ve Benfica ile artık son e, pürüzler gideriliyor. Oyuncunun bu akşam e, Türkiye'ye gelmesi bekleniyor. Bu transferi nasıl değerlendiriyorsun? Galatasaray'da forma giymiş Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'ye transfer oluyor.
Şimdi daha önce defalarca bu tip transferler elbette ki oldu. Ee, ben biraz Portekiz basınına baktım sabah. Orada şöyle bir hava vardı. Elbette ki daha kura çekilmemişti. Ee, Benfica'nın yirmi beş milyon euronun altına bu transfer için izin vermeyeceği, çünkü yerine işte Bruma sakatlandı ve yerine birisini almanın zor olduğu, Kerem'le o bölgeyi dolduracakları ve Nice maçları olduğu için bırakmak istemedikleri, istiyorlarsa da yirmi beş milyon eurodan kapıyı açacakları bilgisi vardı. Ve geldiğimiz noktada da hani oyuncuyla Fenerbahçe'nin anlaştığı büyük ölçüde ama kulübü için ikna aşamasında olduğu bilgileri vardı dün gece. Bugün de biraz önce Fenerbahçe-Benfica eşleşme ihtimali ortaya çıktı. Şimdi Kerem'in Galatasaray'da oynadığı dönemle şu andaki Galatasaray çok farklı bir kere. Yani Kerem'in özelinde Galatasaray'a kattıkları ciddi olarak fazlaydı. on üçüncü bitirilen sezonda takımın en iyi ismiydi. Sonrasında şampiyonluklarda katkısı vardı ama ısrarla ayrılmak istemesi, son günler olsa bile gitmek istemesi, Okan Hoca'yla tartıştığı iddiaları, takım içinde e, bazı oyuncuların onu istemediği, huzursuzluk çıkaranlar arasında yer aldığı gibi gibi maddeler Kerem'in de Galatasaray'la yolların ayrılmasına biraz sebep oldu. Yoksa transferin son günü koştura koştura on bir on iki milyon euroya Kerem satılacak bir oyuncu değildi. Ama Galatasaray'da biraz da teknik heyet ve yönetim kararıyla böyle bir hamle yapılmıştı. Şimdi oyuncunun buraya tekrar dönmesi elbette mümkün. Biliyorsun Beşiktaş'ta da adı anıldı. Kerem iyi bir oyuncu. Kerem Fenerbahçe'nin çok işine yarayabilecek, o kanat açığı olarak dinamizm katacak, fizik olarak mücadelenin içinde yer alan, dribling atarken çalım atma becerisi olan Fenerbahçe'nin çok ihtiyacı bir oyuncu. Ama diğer tarafa baktığında mesela şunları da gördüm. Niye Galatasaray devreye girmiyor? Niye Galatasaray almıyor diye. E Galatasaray'ın Kerem'e ihtiyacı yok. Açıkçası o yüzden de bu transferde yok zaten. Yani bir tarafta Sané var, Yunus var, Barış Alper var. Galatasaray'ın Kerem'e zaten bir ihtiyacı yok. E diğer taraftan baktığında e, oyuncunun e, teklif aldığı teklif çok fazla.
Yani alınan para beş milyon euro Kerem için. E şimdi böyle bir teklifi de kolay kolay kimse reddedemez. E, şöyle bir mesela şeyi düşünelim. yirmi beş milyon euro üstünden konuşuyoruz tabii ki bonservisi. E beşte Kerem'e verdiğinde kırk beş milyon euroluk bir paket yapıyor dört yıl için. E diğer tarafta Galatasaray'ın Sané transferi aynı paraya geliyor bonservis vermediği için. Şimdi bunları net bir şekilde karşılıklı koymak lazım. Galatasaray'ın hiç ihtiyacı olmayan, Fenerbahçe'nin de ihtiyacı, hatta Beşiktaş'ın ihtiyacı olan bir transferdi. E, Kerem'in niye gittiği, dönerken niye kabul ettiği o kendisinin vereceği cevaplarda ortaya çıkacaktır. Ama Fenerbahçe adına lazım olan o bölgede büyük eksiklikte yaşayan Fenerbahçe Kerem'in transferi faydalı olacağını düşünüyorum.
Abi Mourinho geçtiğimiz sezondan beri geçiş oyunu oynatmak istiyor ve burada hızlı kanatların çok önemi vardı. Ee, birçok isimle Fenerbahçe e, ilgilendi. E, birçok dünya yıldızıyla ilgilendi. Geldiğimiz bu noktada Kerem sol kanatın e, yeni transferi gibi gözüküyor. Kerem Mourinho'nun sistemine sence uyar mı? O aranan hızlı kanat sence Kerem Aktürkoğlu mu?
Şimdi elbette ki aranan kan, bir de bunda yerli olmasının avantajını da unutmayalım. Yani yerli yabancı dengesinde Mourinho kaleciyi de yerli yapmak için biliyorsun planlama yapıyor. E bir de e, bir de diğer tarafta Kerem'i bu şekilde kullanırsan, geçen sezon Maximin'i kullanıyordun.
Hakan transferi var.
Elbette ki burada avantajı daha da ön plana çıkıyor. Kerem iyi bir oyuncu, milli bir oyuncu. Yani hangi takıma gelse aynı sözleri söyleyeceğim bir isim. Ee, burada diğer tarafta Mourinho özelinde okuyalım. Mourinho oyuncuyu istiyor. Dediğin gibi geçiş oyununa e, net bir şekilde yatkın, hızlı hücuma çıkabilen, boş alan aldığında süratlenebilen yetenekli bir isim. Ama işin e, teknik taktikten başka Kerem olduğu için konuşacağımız şu konu var. Kerem'in mental yapısı ve süreç içinde dalgalanmaları. Galatasaray'da bu çok sorun yarattı. Bunu artıya çevirdiğinde, onu hırsa çevirdiğinde çok büyük katkı da verdi. Ama eksi olduğunda, ki ayrılık süreci de buydu, mental olarak düşen bir Kerem vardı. Şimdi Kerem buraya geldiğinde fizik olarak bir eksiği yok. Yani bazı Cengiz'le falan kıyaslanmasın. Ee, çok daha hazır bir şekilde gelecek. Ama diğer tarafta oldu da Mourinho bir oynatmadı, bir kesti. O zaman Kerem'in mutsuzluğunun çok net bir şekilde öne çıktığı, çok net bir şekilde e, keyif kaçırdığı ortamlar da olur. Fenerbahçe'nin ki bu anlamda en zorlanacağı durum, çünkü e, seçim süreci var. E, seçim öncesi şimdi Feyenoord. Eğer Feyenoord'u geçersen büyük ihtimal Benfica gibi bir eşleşme var. E, lige nasıl başlayacağım belli değil. Transferlerin geciktiği iddiası var. Şimdi böyle bir ortamda Kerem e, bu yükü omuzlayamazsa taraftar zaten canı burnunda bir durumda. E, ne olur? Bu kaos ortamında Kerem'in de düşüşü yaşanır. Bunlar bir eksi olarak yazılır. Ama pozitiften gidelim. Gayet e, ihtiyaç olan bir yere transfer. Ha, şunu söyleyebilirsin bana. Geçen işte ondan önceki sezon Fenerbahçe yönelik sözleri, kavgaları, problemleri. E, maalesef genç oyunculara şunu hep söylüyoruz. Ya ağzınızdan çıkana dikkat edin. Eğer ki aklınızda bir gün başka takım olacaksa. Yani sen diyorsan ki ya ben hayatım boyunca Galatasaray'da başka yerde oynamayacağım. O zaman tabii ki bunlar daha e, hani normalleşir. Ama başka takımlara gitme gibi ihtimalin varsa, aklından geçiyorsa, yaşın da çok gençse e, o zaman dikkat edeceksin. Çünkü önüne koyarlar. Şimdi e, herkes şunda hemfikir. Kerem'e sosyal medya mesaj yağar. Maçlarda işte orada burada Kerem'e yönelik bu konuda tepki olur. Bunlar futbolun doğası. Ha, normalleşir bir süre sonra. Fenerbahçe taraftarı şimdi kabul etmeyen bir kesim var. Onu da görüyorum. Ama iş şuna bakar. Oyuncu başarılı mı, işini yapıyor mu? Biraz başarılı olur. Asistini, gol katkısını verir. Takıma maç kazandırır. E, herkes alkışlar. Yani Emre Belözoğlu gibi bir figür Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye gittikten sonra çok eskilerden Tanju Çolak ki Galatasaray istemediği için e, gönderildi. E, böyle olduğu bir süreçte Kerem de gayet bu transfer bitebilir. Ama şu anda tekrar söyleyelim, bugün dört Ağustos saat on dört on yedi, yani şu anda bitmiş gibi yorumlar yaparak bu konuşmayı yapıyoruz ama e, kesin biten bir şey yok, çözümlenmiş bir şey yok. Sadece akşam gelecekleri haberleri başladı. Onlar üstüne bu konuşmayı yapıyoruz. E, Kerem'in hani Fenerbahçe'deki performansında gayet bir şey, gayet net bir şekilde izleyerek karar vermek gerekir diye düşünüyorum.
Abi, Demirören Haber Ajansı'nın bir e, haberi vardı. Şu an e, sosyal medyada bayağı gündemde. yirmi otuzda sürpriz bir oyuncunun Fenerbahçe'ye geleceği, Türkiye'ye geleceği konuşuluyor. Bu kim olabilir? Asensio ismi çok fazla konuşuldu, anlaşıldı, alınacak dendi. Ardından e, bekletiliyor dendi. Dün akşam iptal haberleri çıktı. Bu isim Asensio olabilir mi? Sence kim olabilir? Nasıl e, bir isim bekliyorsun açıkçası?
Valla Asensio olabilir. Hiçbir o konuda bir bilgi yok. Bir kaynaklarda da sadece bir oyuncu olarak geçiyor. Belki Benfica'dan bir oyuncu da olabileceği söyleniyor. İki farklı uçak deniyor. O yüzden orada bir bilgi yok ama Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bölgelerden birine daha takviye yapılacaksa, ki Asensio olursa ihtiyaç dahilindedir. E Fenerbahçe'nin işine yarayacaktır ama şu anda o bölgeye yönelik bir bilgi yok. E, o yüzden de e, akşam olunca göreceğiz. Belki yani hiçbir uçak gelmeyecek belki. Kerem şu anda net bitti de e, fotoğraflar düşmüş değil. Bugün içinde bu iş hareketlenecektir.
Abi şimdi Kerem'in geldiğini varsayıyorum ben. E, yerli olarak geliyor. Jose Mourinho'nun da e, bir ilk on birde yerli bir futbolcu oynatmak istediğini biliyorduk. Burada Kerem'in gelmesiyle yabancı kale, kaleci gündemi e, konuşuluyor. Galatasaray'ın da gündemine gelen Ederson ismi. Özellikle Fenerbahçe'nin hazırlık maçlarında geriden oyun kurmada e, zafiyet yaşadığını gördük. Ederson e, bu zafiyeti bir nebze de olsa giderebilecek bir oyuncu. Sen Ederson Fenerbahçe işine ne dersin?
Sercan, bir şey demem. Niye bir şey demem? Mourinho zaten Ederson'u defalarca aradı. Yani bir değil, üç değil, beş değil, yedi kere aradı Ederson'u ikna etmek için. Oyuncu burada ikna olmadı. Hatta oyuncunun menajeri ve Manchester City Fenerbahçe devreye girdiğinden dolayı büyük ihtimalle de fiyatı yükseltti. Galatasaray'ın on milyon euro bandında anlaşmaya vardığı Manchester City aracılar vasıtasıyla prensipte sıkıştı City yirmi milyon euroları çıkardı tekrar bedeli. Fenerbahçe Ederson için devreye girdiğinden dolayı Galatasaray'ın teklif ettiği, aşağıya çekmek istediği yıllık ücret on milyon euroda sıkıştı kaldı. Yani e, Mourinho ister mi istemez mi hep diyoruz. Mourinho yerli kaleci istiyor ama bir yandan da Ederson için temas kuruyor. Nabız yokluyor. Oyuncu reddediyor, kabul etmiyor. Burada e, Fenerbahçe için artık yabancı bir kaleci ihtimali yok değil. Ama görünen şu ki Livakovic aranan kaleci değil. Livakovic istenen kaleci değil. Livakovic'i e, göndermeye çalışıyorlar. E, istedikleri gibi bir talip yok ama Galatasaray ne kadar Ederson işinde içerideyse Fenerbahçe'de kafayı sokmaya çalışıp bu transferde öne geçmek istedi. Ama şu ana kadar öyle bir şey söz konusu olmadı. Ha, bundan sonra olmaz mı? Gayet olabilir. Çünkü ısrarcı bir Mourinho var. Israrlı oyuncu istiyor. Fenerbahçe Galatasaray'ın vermediği bonservisi verirse, yıllık ücreti de verirse bu transfer tabii ki olabilir ama açık konuşalım. Feyenoord turunu geçemezse Fenerbahçe transferde istediği isimlerin gerisine düşer ya da maliyeti artar.
Bir orta saha gündemi de var. Aslında farklı profillerle ilgileniyor Fenerbahçe. Hakan Çalhanoğlu ve Xhaka çok farklı profillerken Bissouma gibi bir oyuncuyla da ilgilendi. Ee, sence orta sahada Fenerbahçe hangi profile gitmeli ve Hakan Çalhanoğlu ismi tekrardan önümüzdeki günlerde gündeme gelebilir mi Fenerbahçe'de?
Şimdi Bissouma başka bir şey, Hakan Çalhanoğlu başka bir şey. Yani biraz da Fenerbahçe'nin muhtemelen satacağı oyuncuya göre hareket edeceği bir süreç. Am-, süreç. Amrabat'ı göndermeden e, bir, oraya e, bir oyuncu alamazsın. Çok büyük paralar verdin. Yıllık ücreti çok yüksek. E, diğer tarafta baktığında Amrabat gittiği anda oraya sert ve faydalı bir oyuncu alman lazım. Orta sahada o yükü omuzlayacak. Bu Hakan Çalhanoğlu değil. O yüzden e, biraz eldekileri göndermek üstüne de Fenerbahçe plan yapıyor ama sonuçta Hakan Çalhanoğlu'nun ben bu saatten sonra geleceğini düşünmüyorum. Çünkü maliyeti iyice yükselmiş durumda olacak. Fenerbahçe'de öyle patır patır para harcayıp e, Kim ne istiyorsa vererek transfer yapmıyor. Hep zamana yayıyor. Fiyat düşürmeye çalışıyor. Skriniar'da olduğu gibi. E, o yüzden de ben Fenerbahçe'nin aciliyetinde burası olduğu görüşünde değilim. Yani Szymański'yi satarsın. İşte Amrabat'la yolları ayırırsın. O zaman orta sahaya daha bütçen oluşur. Ama şu anda öyle bir şey gözükmüyor. Ha. Önce alıp sonra satmakta şu ana kadar Fenerbahçe'nin bu sezon üzerinde çok yaptığı bir şey değil.
Abi eklemek istediğin başka detaylar var mıydı?
Sercan yok. Teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ediyorum değerli görüşlerinle aktardığın bilgiler için. Sevgili Suat Umurhan'la birlikte Fenerbahçe'nin gündemini değerlendirdik. Kanalımıza abone olarak yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.